Herkese selam arkadaşlar, ben Furkan. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün IQ seviyemizi test edeceğiz. Güzel bir IQ testi buldum. Onlara bir bakalım ne kadar zekiyiz, ne kadar dahiyiz. O zaman direkt videoya geçiş yapalım ama videoya geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Biraz yükselmemiz lazım. Çok geriden geliyoruz. O yüzden şimdi videomuza geçiş yapalım. Şimdi IQ seviyeleri: son derece yüksek zeka dahi 130 ve üstüymüş. Çok yüksek zeka 120-129 arası. Yüksek zeka 110-119, ortalama zeka 90-109, düşük zeka 80-89 arası. Çok düşük zeka 70-79, son derece düşük zeka 69 ve 6. 69 ve 6 gelirse seçtik. <laughs> O zaman şimdi hemen testimize geçiş yapalım. Bakalım IQ seviyemiz kaç seviyeymiş. Onu da bir öğrenmiş olalım. Soru işaretli yere hangi şekil gelmeli? Şimdi üçgenden iki tane desen, artıdan iki tane desen, kareden iki tane, yuvarlaktan iki tane. Ben büyük ihtimalle 69 6 alacağım. Kanka ben şimdi soru işareti yere, dur bir dakika. Üçgenden şöyle yapmış. Bunu üçgen şöyle desen, kare böyle desen. Üçgen şurada, kare burada ve yuvarlak burada. Artı. Yani neye dayanarak söyledim bilmiyorum ama artı diyeceğim. O yüzden D şıkkı. En sonunda bakacağız. Hangisi kibirli kelimesini anlamca en zıttır? Hayalperest değil. Somurtkan, alçak gönüllü, buyurgan. Hayalperest değil. Somurtkan, alçak gönüllü, kibirli. Somurtkan diyeceğim buna. Üçüncü soruya geçtik. Soru işaretli yere hangi sayı gelmeli? 1, 5, A 1 ise D 5 ise alfabeye göre yapsak A, B, A, B, C, D 4 olur. 5, E, F, 6. O zaman A, B, C, D, E, F 6. Ya alfabeye göre saydım. 6. sırada F harfi. O yüzden 6. sırada mı lan? A, B, C, C, D, E, F. 7 pardon. 7 diyeceğim. Alfabeye göre yaptım. Şöyle 7 dedik. Hangisinde ordu general kelimelerindeki ilişki vardır? Ordu general. Takım futbolcu, okul öğrenci, hastane hasta, şirket direktör. Ordu general. Takım futbolcu diyeceğim. Ordu general. Okul öğrenci. Ha, okul öğrenci de olabilir ama ben futbol diyeceğim.
Hangisinde ordu general kelimeleri ilişkin vardır? Okul öğrenci, ordu, general. Takım. Kanka ben takım futbolcu diyeceğim. Direkt takım futbolcu dedim. Soru işaretinin yerine hangi şekil gelmelidir? Üçgen. Onu desen. Şimdi buradan üçgen. Yapay üçgen. Açıları farklı bunların. Bir buyru geldiyse, bir bu geldiyse, bu geldiyse, bu geldiyse. Kanka şöyle söyleyeyim ben sana. Bu geldiyse bu gelmemiştir. Çünkü hepsi gelmiş. Ben bunu B diyeceğim. Anlamadım çünkü. IQ seviyesi düşük büyük ihtimalle benim. Sırada hangi şekil gelmeli? Hangisi gelmeli? İki tane yuvarlak kapalı şey koymuşlar. Bir tane kare, bir tane uzun. Üç tane. İki tane bundan. Bir tane uzun çizgi. 2, 4 tane bundan. 3 tane bundan. He. Dur o zaman şöyle. Bundan sonra yuvarlaktan sonra kare geliyor. O zaman 2, 4 tane kare. Şöyle. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 4 tane de buradan desen. Şöyle kanka ben sana şöyle cevap vereyim. 2, 4, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4. B diyeceğim ya ben. Neye dayanarak yaptım bilmiyorum ama B diyeceğim. Aşağıdaki kelimelerden hangisi ikisinin anlamları birbirine en yakındır? Bilakis, bilhassa, aksine, bilakis, kesinlikle bilhassa, bilhassa, aksine, bilhassa, bilakis, bilhassa. A. Hangisi farklı? Kanka hangisi farklı biliyor musun? Şuradan değil, buradan değil. D. D farklı bence. Vasat bir oyuncu olduğunun farkında değil. Farkında olup biraz çalışsa daha iyi olacak cümlesindeki vasat kelimesi aşağıdakilerden hangisine en yakındır? Vasat. Olduğunun farkı bir oyuncu olduğunun çalışsa daha iyi olacak. Biraz daha farkında olup biraz daha çalışsa. İyi. Soru işaretinin yerine hangi sayı gelmeli? 7, 22, 67, 202.
202 67 607. Soru işaretinin yerine hangi sayı gelmelidir? Aa, bir tane daha. Bu şey gibi değil mi lan? Bir tane oyun vardı. Bilmiyorum, adını bilmiyorum, unuttum da. 2 3 5 8 2 1 3 4 1 2 3. Bunda hiç iyi değilim. Bu neye giriyor? Sayısala mı giriyor? Sözele mi giriyor bilmiyorum ama. Rastgele bir cevap vereceğim. 20 diyeceğim. Aşağıdaki kelimelerden hangisi gruptaki diğer kelimelerden en uzak anlamlıdır? Tutsak, mahsur, esir, köle. Tutsak, tamam, mahsur, esir, tutsak, esir. Tutsakla esir aynı şey. Köle, mahsur, mahsur, mahsur kaldı. Mahsur kaldı, mahsur diyeceğim ben. Soru işaretinin yerine hangi harf gelmelidir? A, D, F, I, J. A, A, B, C, C, D, E, F, G, H, I, I, J, K. Ama K gelmesi lazım J'den sonra. He. Bunların arasında A, B, C, C, D, E, F, G, H, I, I, J, K, L, M. <laughs> Neye dayanarak yaptım bilmiyorum ama yaptım bir şekilde. Sıradaki sembol hangisidir? Hangisi? Kanka bu sembolleri verme bana. Ama bunu da B diyeceğim. Neden bilmiyorum. Soru işaretli yere hangi şekil gelmeli? A, B, C, D. 3 tane sorudaysa, 2 tane sorudaysa. Kanka. Direkt hızlı bir ya tutarsa diyeyim mi? Ya tutarsa. Soru işaretleri yere hangi şekil, hangi senin soru işaretine? Soru işaretleri yere hangi şekil gelmeli? Şurası açık. Burası kapalı. Çizgi var. 3 çizgi var. O zaman burası kapalı olur. D. D dedim. Soru işaretleri hangi şekil? Oğlum bu soru işareti neymiş lan? Gelmeli. Hangisi? Üst çizgi var. Böyle durmuş. Şöyle durmuş ve düz durmuş. Düz. Sol. Düz. Şöyle durması lazım. O zaman D. Soru işaretli yere hangi hayvan? Hayvan ne lan? Soru işaretli yere hangi sayı gelmelidir?
65, 84, 105, 65, 9 sayı var. 84, 84'ten 105, 94, 104, 20, 19 sayı. 19 sayı. 105'ten 19 desen 105, 19, 124. 124 şıklarda yok. 128 o zaman. Oğlum benim büyük ihtimalle IQ seviyem 69'un altında olacak. <laughs> Buna çok eminim bak. Harbiden çok eminim. Şu an beynim çalışmıyor, benim beynim. Soru işaretli yere hangi şekil gelmeli? Kaldım yine. Şu çizgiler şu burada. Tamam, ters duruyor. Bu buradaysa şu buraya bakıyor. Tamam. O zaman Denizli. Soru işaretleriyle hangi şekil gelmeli? Bu soru işaretleri neymiş lan böyle? Bir tane burada, üç tane burada, burada, bir tane oradaysa, bir tane de boşluk olsa Denizli. Bu da Denizli. Soru işaretleri hangi sayı gelmeli? 313, 532, 313, 532. Bunların çarpımı mı acaba? Eğer çarpımıysa 8, 8. Bundan yardım alacağım. Eğer çarpımıysa 313 bulduysa o zaman ben de bunu çarpıp çıkan sayıyı şey yapabilirim. 6 çarpı 4 24, 24 çarpı 9 216. Yanlış. Şu an yanlış buldum ama şöyle 532, 313, buradan 532, 313, 425. Soru işareti yere hangi şekil gelmeli? Kanka bu soru işareti var ya, çok kafamı karıştırdı ben ama. Hadi bakalım. Testin sonunda göreceğiz. Ya tutarsa değil mi? B. Ya tutarsa. Soru işaretlerinin yerine hangi sayılar gelmeli? 3, 4, 11, 7. 3, 4, 11, 7. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 8 sayı var şuradan. 11, 8, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 15, 22. A diyeceğim ben buna. Hangisi dışarı kalır? A, B, C, D.
Kanka bu da biraz tutarsa değil mi bunu da? <laughs> Hangisi dışarı kalır? Dışarı. D. Bence D. Soru işareti yere hangi şekil gelmeli? Hangisi? Bence hangisi abicim? Şuradan iki çizgi, üstten iki çizgi, sağdan, soldan. O zaman bunların hepsini yaptıysa şöyle buna Denizli diyeceğim. Hazır mısınız arkadaşlar? Testi bitirdik ve sonucu görmeye başlıyoruz. 1, 2, 3. IQ puanın 109 ortalama zeka diyor. Yani ortalama zekaya sahipsin, IQ puanın birlikte IQ Pro ve kazandın, kazandın. Eyvallah abi, teşekkür ederim. Başarı sertifikası. Şuna bakabiliyor muyuz? Bakamıyoruz. Adın soyadın. <laughs> Helal olsun. 109 ortalama zeka diyordu. Bakalım bir 109 neymiş? 110 ile 119 arası yüksek zeka. O 90 ile 109 arası ortalama zeka. Yani biz ortalama zekadayız. Yani o da güzel. En azından onların altına çıkmadık. <laughs> Ortalama zekadayız şu an. Arkadaşlar videoyu sevdiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olun. Ondan sonra istediğiniz tarzda videolar varsa onları yazabilirsiniz bana. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay.